Oh ya. Evde kimse yokken ne güzel ha. Bir oraya yayıl. Bir buraya yayıl. Oh be.
Böyle bir şey olmaz ya. Ya bütün Türkler geri dönüyormuş. Bir tek benim babam dönmüyor. Yani Alman hükümeti baskı yapıyormuş. Ya sen ne baskıya dayanıyorsun ya? Geri gelsene ya. Kız isteyeceksin ya. Geri gelsene ya. Pep sana baba ya.
Kız mı isteyeceksin? İstersin, istersin.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun bana? Sen bana ne diyorsun ha?
Ne yapıyorsun be? Dallas seyrediyorum.
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun?
Dallas seyrediyorum. Bir dur. Allah Allah.
Sen, Erol Taş Baba Sami, Ceyar, kendi babam. Etrafım kötü adamlarla çevrili. Ben nasıl evleneceğim? He? Nasıl evleneceğim?
Evlenmeyeceksin. Benim gibi bekar takılacaksın. Evlenirsen çok çalışman gerekir. Niye? Çünkü ailen oluyor. Ailene bakman lazım. Bekar. Oo.
Ben işte öyle olmak istemiyorum. Özgür olmak istemiyorum. Elvanımla mutlu, mesut olmak istiyorum, anladın mı? Senin gibi boş, tembel, teneke olmak istemiyorum ben. Anladın mı? Nasıl? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun oğlum sen?
Dur, Dallas seyrediyor.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun sen?
Dallas seyrediyorum. Bir dur be!
Ne diyorsun oğlum sen? Ne Dallas'ı? Bırak. Kötü adamsın işte. Kötü adamsın sen. Anladın mı?
Şahin şimdi kalkacağım.
Evet.
Sonra tekrar yatacağım. Evde kimse yok. Yayılacağım.
Ben ne yapacağım ya?
Gelmez baban, söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim mi sana? Cidden. Bak gelecek olsaydı şimdiye kadar gelirdi.
Evet ya. Gelirdi esasında. Niye gelmiyor ya? Ben evlenmek istiyorum Çağatay. Evlenmek istiyorum ben, anladın mı? Aa!
Kalk öte oraya yatacağım. Kalk. Kalk şöyle.
İşte burada da yazmış işte, görmüyor musun? Almanya'daki ekonomik kriz, Türk işçilerine yönelik baskılar bu ülkede çalışan işçilerimizi kesin dönüşe zorluyor işte ya.
Ya şu...
Tamam hayatım, tamam hadi kapattım, hadi hadi. Oo Şahin.
Ha?
Şahin abi. <laughs> Ne o?
<laughs>
Sami amcaya kaptırmışsın kasayı yine.
Evet ya, sorma ya. Gelmişsin 80 yaşına. Yapıştı kasaya, yapışık böyle duruyor.
Olur abi bunlar. Bunlar olur. Peki neden olur biliyor musun?
Neden?
Evlendiğin için olur abi. Evlilik yüzünden oluyor bunların hepsi ya.
Ha.
Vallahi. Yani evlenmesen bunların hiçbir sıkıntısı olmaz. Evlenince kayınpeder oluyor, kayınvalide, bacanak, görümce, elti. Bunların hepsi karşına ordu gibi diziliyorlar abi. Biri canını sıkmasa öteki sıkar yani. Tabii. Aha. Al. Bırak evliliği abicim. Uzun uzun sevgililik bile dert ya. Bak hatun ne diyor benim? Hah. Akşam maça ben de geliyorum. Geleyim mi değil ha. Geliyorum. Ya abicim ben programımı yapmışım. Organizasyonu yapmışım yani, anladın mı? Beşiktaş maçına gideceğiz akşam arkadaşlarla ya. Ya bir sıkıntım yok. Her şeyim tam ama ne? Yanımda olacak. Bana sıkıntı verecek, anladın mı? Ya bırak beni ya. Beni bir rahat bırak yani. Evlilik yüzünden abicim bunların hepsi. Evlensek ben bırak maça gitmeyi yani televizyondan bile izleyemem belki de maçı ya.
Maça da gidemeyebilirsin. Arkadaş toplantısına da. Evlilik içinde bunlar var.
Yani.
Ama canın sıkılsa, yaslanacak bir omuz aradığında, sevdiğin kız eğer yanındaysa, ya da ne bileyim moralin bozukken ailen, sevdiklerin sırtını sıvazlayıp sana destek veriyorsa ya da mutlu bir anında ailenle, kayınçonla, kayınpederinle kahkaha atıp gülebiliyorsan, az önce şikayet ettiğin şeylerin hiçbir önemi kalmıyor be Boracığım.
Yani.
Değil mi?
Tabii. Öyle de bir durum var tabii yani.
Merhaba Bora.
Merhabalar.
Şahin, babam bekliyor seni.
Delikanlı. Senin sorunun ne biliyor musun?
Nedir abi?
Doğru kızı bulamamışsın sen.
Şahin, ne yapıyorsun?
Hadi Mavişim gidelim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz yenge. Neymiş?
Ha?
Ya yok abi öyle ben telefon falan onlarla. Ha, doğru kızı bulamamışmışım. Yok artık. Ben bir sürü kızla çıktım ya. Hepsi aynı ya. Hepsi aynı. Ha. Allah'ım ya neredesin? Kiminlesin? Ne yaptın? Ben de geliyorum. Gel. Sen de gel. Bir sen eksiksin zaten. Her yerdesin. Bir tek sen eksiksin zaten.
İşte.
Ya yok abi öyle mesaj falan, iş güç onlara sıkıntı. Kafa bu yani evet. Oğlum erkeklik elden gidiyor. Erkekliği savunmamız lazım. Ondan benim bu çıkışla. Sen masalara bak sen, masalarla ilgili. Hadi bakalım. Afiyet olsun.